Mutfağımdan herkese merhabalar. Herkesin evinde bulunan çok az malzemeyle kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık ve çörek lezzetinde gerçekten inanılmaz güzel bir ekmek tarifini hazırladım. Kesinlikle favori tarifleriniz arasında yer alacak diye düşünüyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Ekmeğimin hamurunu hazırlamak için yoğurma kabına 2 su bardağı ılık suyu koyuyorum. Kullandığım su bardağı herkesin evinde bulunan 200 milimlik klasik su bardağı. Hemen ardından 1 çay bardağı sıvı yağ. Çay bardağı ölçüsü de 100 milim. Onu da hemen sizlere belirteyim. 1 paket instant kuru maya ve 1 yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Sıvı malzemeleri çırpıcıyla güzelce karıştırmaya başlıyorum. Çok az malzeme ile hazırlayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir ekmek tarifi oluyor. Sıvı malzemeleri yeterince karıştırdıktan sonra şimdi unun bir kısmını ilave ediyorum. Unun hepsini tek seferde ilave etmeyelim çünkü unun kalitesine göre mutlaka un farklılığı olabilir. Bu aşamada bir tatlı kaşığına yakın tuz ve bir çay kaşığı da karbonat ilave ediyorum içine. Hamurumu her zamanki gibi önce kaşıkla kabaca toparlayıp ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Böylece işimi daha da kolaylaştırmış oluyorum. Kaşığın arka tarafıyla eze eze güzelce hamurumu toparlıyorum. Tekrardan un ilavesi yapıp hamurumu artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı güzel bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık, pürüzsüz çok güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmenizde fayda var. Hamurumun üzerini kapatıp bu şekilde en az 35-40 dakika mayalanmaya bırakacağım. Tabi ortamın sıcaklığına göre de mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Hamurum güzelce mayalanıp iki katına çıktı. Maya kokusu çıksın diye hamur kartıyla güzelce toparlıyorum. Mutlaka hamurunuzun havasını almaya özen gösterin. Bu sayede ekmeğiniz çok daha lezzetli olur. Maya kokmamış oluyor bu sayede. Masanın üzerine biraz un serperek hemen hamurumu masaya alıyorum. Hafif undan faydalanarak hamurumu elimle genişletiyorum. Zaten o kadar yumuşak güzel bir dokusu var ki hamurumuzun hemen kolaylıkla açılıyor.
Hiçbir şekilde bizi zorlamıyor hamurumuz. Hamurumu yeterince genişlettikten sonra bu şekilde üst üste atarak birkaç defa katlayacağım. Bu katlama işlemi çok önemli. Mutlaka aksatmadan 4-5 defa kadar üst üste atarak ekmeğinizi katlayın. Bu da ekmeğimizin hem daha güzel bir şekilde pişmesini sağlayacak hem de kat kat çok daha güzel bir sonuç elde edeceğiz. O yüzden bu katlama işlemi çok önemli. Masanın üzerine az daha un serperek bezeyi masaya alıyorum. Tek beze halinde ekmeğimizi hazırlayacağız. Şimdi üzerine örtüp bu şekilde bir 10 dakika dinlendireceğim. Bu sayede çok daha kolay bir şekilde ekmeğimizi açmış olacağız. Şöyle hazırladığım bezenin üzerine çok az un serpiyorum. Bu da poşete yapışmamasını sağlayacak. İlk önce bir tane buzdolabı poşeti üzerine kapatıyorum. Hemen ardından temiz bir bezle örtüp bu şekilde 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumu yeterince dinlendirdim. Şöyle üzerine biraz daha un serperek elimle genişletiyorum. Arada ters çevirelim ki masaya yapışmasın. Şöyle biraz daha un serpiyorum üzerine. Hamurumu güzelce dinlendirdim. Elimle genişleterek tepsi büyüklüğünde açacağım. Merdane, oklava hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Hamurumuz o kadar güzel ki hemen kolaylıkla açılıyor. Tepsi büyüklüğünde hamurumuzu güzelce açalım. Saniyeler içinde hemen ekmeğimi elimle genişleterek açtım. Şimdi yağladığım tepsinin içine alacağım. Ekmeğimi tepsiye almak için ilk önce bu şekilde ikiye katlıyorum. Ve kullanacağımız tepsiyi yaklaştırarak hemen ekmeğimizi içine alalım. Tepsimi de güzelce yağladım. Şöyle elimizle ekmeğimizi düzelterek tepsiye güzelce yayalım. Hamurumuzun ne kadar güzel olduğu zaten baloncuklardan da anlaşılıyor. İnanılmaz güzel bir dokusu var hamurumuzun. Eşit bir şekilde elimizle güzelce tepsiye yaymaya özen gösterelim. Dilerseniz hamurunuzu beze haline getirdikten sonra biraz açıp iç harcı da koyabilirsiniz. Peynir, ceviz veya patates de koyabilirsiniz. Gerçekten o şekilde de çok lezzetli oluyor. Hatta ben 2 gündür aynı ekmeği yapıyorum. Dün de yapmıştım ve gerçekten lezzetini çok beğenmiştim. Ama dün yaptığımda cevizli olarak yaptım ben kahvaltı için. Bugün de sade halini sizlerle paylaşmak istedim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok az malzemeyle ortaya çok güzel bir lezzet çıkıyor. Evet, hamurumu tepsinin içine güzelce yaydım. Şimdi üzerine yağ süreceğim. Ekmeğimin üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını gezdiriyorum ve elimle her tarafına güzelce sürüyorum. Bu üzerine sürdüğümüz yağ ekmeğimizin çok daha güzel bir şekilde kızarmasını sağlayacak. Hem de çok güzel bir lezzet verecek. Ekmeğim neredeyse hazır artık. Bu şekilde üzerine temiz bir poşet kapatıp en az 15-20 dakika tepsi mayası için dinlenmeye bırakıyorum.
Ekmeğimi yaklaşık 20 dakika kadar güzelce dinlendirdim. Tepsi mayası geldi ve fırınımı da ısıttım. Ekmeğimi bu şekilde önceden ısıtılmış 190 derece alt üst ayar fırında. Ekmeğimizin altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Ekmeğimin altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirip fırından çıkardım ve soğuması için yaklaşık bir 15 dakika kadar dinlendirdim. Ekmeğimizin dokusu yumuşacık, gerçekten çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen servis tabağına alacağım ekmeğimi. Bakın gayet güzel bir şekilde kızarmış. Şöyle tepsiden çıkartıyorum. Bakın kolaylıkla hemen tepsiden çıkartabiliyoruz. Ekmeğimizin tabanı gerçekten çok güzel bir şekilde kızarmış. Şöyle servis tabağına da alarak hemen iç dokusunu sizlerle paylaşacağım. Bakar mısınız şu güzelliğe? O kadar güzel bir şekilde kızarmış ki ve inanın çörek lezzetinde muhteşem bir ekmek tarifi oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim lezzetini sizler de çok ama çok beğeneceksiniz. Ekmeğimi dilimlemeden önce hemen tekrardan şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız, ekmeğimiz inanılmaz güzel bir şekilde kızarmış. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim tarifler arasında yer alıyor. Daha önce kanalımda paylaştığım farklı ekmek tarifleri de var. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Ve yumuşacık, gerçekten pamuk gibi ekmeğimiz. Hemen dilimlere keserek içinin güzelliğini de sizlere göstermek istiyorum. Ekmeğimizin ne kadar yumuşak olduğu keserken de kendini belli ediyor zaten. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. İçinin ne kadar güzel piştiğini hemen sizlere göstereyim. Yaptığımız katlama işleminin ne kadar önemli olduğunu buradan görebilirsiniz. Bakın inanılmaz güzel bir şekilde ekmeğimiz kabarıp pişmiş. İçi de tel tel çok güzel bir şekilde pişmiş. Elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla sizlere bu güzel tarifi sunmaya çalıştım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.